Beni çok da zorlamayan Güney İmparatorluğu Savaşı'ndan sonra dinlenip gücümüzü toparladık. Ama yeterli değil. Amaçlarıma ulaşabilmek için 13 imparatorluk yerleşkesini sancağım altına almam gerekiyor. İsyan eden Danustika'da bir kuşatma var. Eğer Danustika kuşatması başarısız olursa oraya ben çöreklenirim diye düşünüyorum. Şehrimin yakınlarında da bir haydut sığınağı. Köylülerime problem yaratmamaları açısından öncelikle bu sığınağı temizlemek niyetindeyim. Sığınağa ulaştıktan sonra bir iki askerimi önden gönderiyorum. Sadece iki kayıp veriyorum. Benim için problem değil. Zaten eski askerler ölmeye devam ediyor. Sığınağı başarıyla temizledikten sonra Onira'ya geri dönüp askerlerimi yenilemek niyetindeyim. Bu esnada da paramın bittiğini fark ettim. O yüzden öncelikle bankaya gidip biraz para almayı düşünüyorum. Toplamda 50.000 dinar çekmek benim için yeterli olacak. Birliğimdeki yaralı askerlerin tamamı iyileştikten sonra Odirsa köyünden odun alabilmek için yola çıkıyorum. Daha sonra tekrar Onira'ya dönerek elimdeki silahları eritmeyi düşünüyorum. Köye geldiğimde alabildiğim bütün odunu satın aldım. 30 odun şimdilik benim için yeterli olur gibi. Sonra da tekrar hızlı bir biçimde Onira'ya doğru yola koyuldum. Onira'ya gelip Zula'daki silahları da aldıktan sonra demirciye girdim. Ve öncelikle aldığım kerestelerin tamamını yakarak kömür yaptım. Bu yaptığımla beraber de demircilikte kendimi geliştirdim. Sonra da bütün silahları erittim. Kömürün bittiğinde çıkan odunları yeniden kömüre çeviriyor ve silah eritmeye devam ediyorum. Fakat öncelikle odun veren silahları eritmediğim için demirciliğim yarıda kalıyor. Olsun, problem değil. Bir şey kaybetmiş de değilim. O yüzden bu silahlarla beraber demirleri ve çelikleri yeniden Zula'ya bırakıyorum. Erittiğim silahların üstündeki parçaları nasıl döveceğime dair de bilgi edindim. Danustika kuşatması hala devam ediyor. Nedense başarısız olacaklarını düşünüyorum. O yüzden Danustika'nın yanına doğru hareket ediyorum. Bu esnada bana karşı yürütülen bir komplo olduğunu da öğrendim. İmparatorluğun düşmanları bizim kurulmamızı engelleyebilmek için birleşmeye karar veriyorlar. Benim gözüm bir yandan Danustika kuşatmasında. Şehri savunanlar eksilmemesine rağmen Asaray orduları 300 adam kaybetti ve kuşatmadan çekildiler. Onlar beceremediği için de bu işi ben yapmaya karar veriyorum. Tabi öncelikle bu şehre savaş ilan etmem gerekiyor. O yüzden köylülerinden birine saldırıyorum. Bu asileri yeterince kızdırmaya yetiyor. Bana düşman oluyorlar. Benim de istediğim tam olarak buydu. Sonra da yeniden Danustika'ya dönerek şehri kuşatıyorum. İçeride öyle çok da bana karşı koyabilecek bir asker yok. O yüzden zor olmayacağını tahmin ediyorum. Ayrıca zaten bir günlük yemekleri var. Muhtemelen ben saldırıyı başlatana kadar garnizonun tamamı ölecek. Kayıpları önlemek için düşman savunmasını yerle bir etmem gerekiyor. O yüzden 4 adet onager inşa ediyorum. Bu onagerlerle surlardaki kuşatma aletlerini kırdıktan sonra saldırıya başlamayı düşünüyorum. Asiler dirençli çıktı.
Yemekleri kalmamasına rağmen artık neyi kemiriyorlar bilmiyorum, ölmüyorlar. İnşa edilen onagerleri bir süreliğine gizliyorum. Gereksiz hasar almasınlar diye. Son onagerde inşa edildikten sonra diğer onagerlerin üstündeki örtüyü kaldırıp ateş etmelerini emrediyorum. Fakat şehir savunmaları bir hayli hızlı inşa ediliyor. O yüzden yapabileceğimi yapıp iki düşman onageri yıkıldıktan sonra saldırıyı başlatıyorum. Balistalara bir şekilde dayanırız diye tahmin ediyorum. Ayrıca artık bizim de onager avantajımız var. Askerler yavaş yavaş merdivenleri kullanarak tırmanmaya başladılar. Ben de okumu kullanarak düşmanları indirmeye gayret ediyorum. Okçuluk yeteneklerim bir hayli gelişti. Artık daha isabetli atışlar yapabiliyorum. Komutanlara da saldırmalarını emrettim. Gidip kendilerini geliştirebilirler. İki taraftan düşman duvarlarına akın ediyoruz. Ve iki cephede de şimdilik galip durumdayız. Düşman yavaş yavaş eriyip bitmeye başladı. Askerler çıktıktan sonra ben de atımdan inip yukarı doğru çıkıyorum. Bizim onagerler surları dövmeye devam ediyor. Şehrin içlerine kadar girmeye başladık. Görünüş o ki Danistika şehri de bize ait oldu. Ve en nihayetinde son adamı da indirdikten sonra şehir elimize geçti. Fakat savunmacılar geri çekildi ve kalenin içlerinde bir savunma hattı oluşturdular. Gece şövalyeleriyle beraber biz de kaleye hücum ettik. Askerler aşağıdaki adamlarla ilgilenirken ben de yukarıdakileri indirmeye koyuldum. Güzelim sarayı ne hale getirmişler. Burada oturacağım ben, oturacağım. Ateş yakmanın manası ne içeride? Belki de elime geçeceğini anladıkları için olabildiğince zarar vermek amacıyla yapmışlardır diye düşünüyorum. Neyse, sonuç olarak şehri almış olduk. Tutsakların tamamını yanıma aldım. Ayrıca ganimeti de geride bırakmadım. Zaten şehirde olduğum için tutsakları hemen satabilirim diye düşünüyorum. Şehri aldıktan sonra kutlamayı handa yapmayı planlıyorum. Oturup bir şeyler yiyip içerken yanı başımda Kuzeyitli bir hanımefendiyle tanıştım. O da zamanında benim gibi haydutlarla problem yaşamış. O yüzden yakınlık hissettim. Ve ona birliğime katılması için teklifte bulundum. Yaklaşık 3000 dinar karşılığında kabul etti. Ben de kabul ettim. Yani Kali bundan sonra birliğimde Kali. Bu hanımefendi Kuzeyitli olduğu için ona kendi medeniyetine yakın bir isim vermeye karar verdim. Kamuran. Artık birliğimizde Kamuran olarak anılacak. Bu isme kendisi de gayet memnun olmuş gibi görünüyor. Üstümdeki ganimetten adamlarımı giydirdikten sonra da kalan ganimeti satmaya koyuluyorum. Kamuran'a da bir kalkan verdim. Öyle kalkansız gezmek olmaz. Kamuran'ı da birliklerden birinin başına vereceğim için ona da bir sancak vermeyi uygun gördüm. Bir de Sofya ile konuşmaya karar verdim. Konuşmak derken anladın işte. Beraber bir gelecek düşündüğümü falan söyledim. O da ben de öyle düşünüyordum diye cevap verdi. Ve evlenme teklifimi kabul etmiş oldu. Sofya'dan çeyiz olarak da 40 bin dinar para aldım. Bizim medeniyetlerde böyle. Hep erkek verecek diye bir şey yok. Danistika'nın sokaklarına geldiğimde tekrar Sofya ile konuştum. Ona seslendiğimde bana ne istersen söyle hayatım diyor. Ben de dedim şu düğünü yapalım artık, duvarlara tırmanıyorum yani. Duvara tırmanıyorum deyince garip garip baktı. Ben de kıvırdım.
Şehirleri kuşatırken duvara tırmanıyoruz ya, ondan bahsediyorum. Artık gelişelim biraz demek istedim. Yani yersen. Konuşmamızın sonucunda sonbaharın 7. günü 1088'de Sofya ile evlendim. Düğünün hemen akşamı Sofya'nın yanına gittim. Kocam diyor. Ağzına da ne güzel yakışıyor. Ne düğündü ama. Seninle mutlu bir hayat kurmaya can atıyorum diyor. Ona benim hakkımda ne düşündüğünü sordum. Çekici buluyormuş. Ama dedim son savaşta yaralandım. Hala mı çekici buluyorsun? Yaralısın. Bu bitkiyi kullanırsan çabuk iyileşirsin diyor. Ben de bitkiyi aldım. Ruhumu iyileştirmekle kalmıyor, bedenimi de iyileştiriyor. Yanından ayrılırken de kendine dikkat et kocacım diyor. Şşt. Dedim okçu bana bak. Dedim bir süre savaş mavaş yok bak. Aile babasıyım ben artık. Gerek yok böyle şeylere. Yeni tahtımında şöyle bir oturup sefasını sürdükten sonra bir süre burada dinlenmeye karar veriyorum. Garnizon subayına toplaması gereken askerler hakkında da bilgi verdikten sonra şehirden ayrılıyorum. Tabi şehirden ayrılmadan önce birkaç inşa projesini de başlatıyorum. Şehirlerimiz ne kadar gelişmiş durumda olursa benim için o kadar iyi olacak. Biraz sadakat problemim var ama olsun. Zamanla hallederiz diye düşünüyorum. Şehirde erzak stokları neredeyse sıfırı görmüş durumda. O yüzden çevre köylerden biraz tahıl olarak ambara bırakmayı düşünüyorum. Danistika'ya ulaştıktan sonra alabileceği kadar tahılı ambara bıraktım. Bu tahıl şehre bir süre boyunca yetecektir diye tahmin ediyorum. Fakat savunmasız olduğu için bir süre burada beklemeye karar verdim. Yeni askerlerin garnizona geldiğini gördüğüm zaman rahatladım ve şehirden ayrıldım. Yolda giderken Zakanis'in birliğinin yanımdan geçtiğini fark ettim ve peşine takıldım. Yanına geldikten sonra da Ragaya hakkındaki düşüncelerini sordum. Fakat efendimden memnunum dedi. Ne para kesen ne de ilişkimiz bunu değiştirebilecek derinliğe sahip diyor. Haklı. Benimle çok da iyi geçinemiyor. Öyle olduğu için ben de yoluma baktım. Fakat savaşsız geçen günlerde hamlayabilirim diye düşünüyorum. O yüzden Güney İmparatorluğu'na tekrar savaş açma niyetindeyim. Korenya Kalesi'nde yeterli garnizon olmadığı için Onira'ya gidip asker almaya karar veriyorum. Ve kale garnizonundan yanıma alabileceğim kadar kemankeş alıyorum. Sonrasında da yeniden Güney İmparatorluğu'na savaş açmayı düşünüyorum. Savaş açtıktan sonra da düşman birliklerini üzerime çekebilmek için Sayranoya'yı kuşatmaya karar veriyorum. Bir bankada bulunan bakiyem 1 milyon dinarı geçti. Artık resmi olarak milyoner oldum yani. Sayranoya şehrinde toplamda 872 asker var. Ama benim adamlarım bu 872 askeri ezip geçecektir diye düşünüyorum. Saldırmak için yanıma gelen Faro'nun birliğinde dikkatimi çeken bir şey oldu. Birlikte bir adet seyis bulunuyor. Seyisler bizim medeniyetimize ait askerler. Demek ki bana ihanet ederek birlikten veya garnizondan ayrılarak diğer şehirlerde iş arayan askerler var.
Bu benim için gelecekte problem olacak gibi görünüyor. Bu esnada Alya için bir evlilik teklifi geldi. Babası yaşında adam, verecek değilim. Reddettim. Kuşatma kampı kurulduktan sonra da onagerler inşa etmeye başladım. Savunmaları yıkabilmek için. İstinya bana bir mesaj gönderdi. Varnapol çevresinde bana komplo düzenleyen askerlerin sığınağı olduğunu söyledi. Fakat şu anda onunla ilgilenemem. Bölgeden uzaklaşmam demek Güney İmparatorluğu'nun kontrolü eline alması demek. Faro'nun 370 kişilik birliği sürekli yakınlarımda geziyor. Aralarında tecrübeli askerler de var. Dikkatli olmam lazım. Ve sonunda bana saldırmaya karar veriyorlar. Fakat küçük bir problem var. Kale garnizonu da Faro'nun birliğine katılıyor. O yüzden zorlu bir savaş beni bekliyor gibi görünüyor. Çift elli silah yeteneğimi yeterince geliştirdiğimi düşünüyorum. O yüzden Sofya'ya verdiğim kılıcı geri alarak ona kendi baltamı veriyorum. Bu kılıcın benim için manevi değeri var. Neyse, kılıcımı aldıktan sonra da 950 kişiden oluşan orduya hücum ediyorum. Zorlu bir savaş olacak gibi görünüyor. Kazanıp kazanamayacağımdan da emin değilim. Yine de elimden geleni yapmayı planlıyorum. Savaş başlar başlamaz bütün askerleri ön saflara çekiyorum. Okçuları tepeye yerleştirdikten sonra piyadeleri aşağı alıp süvarileri de yan kanatlara alıyorum. Ayrıca atlı okçuları da tepede bekletiyorum. Ve okçuların arasını açıyorum. Komutanlara savaş yerlerine dönmelerini emrediyorum. Ve piyadelere kalkan duvarı yaptırıyorum. Kemankeşler görevini yapmaya başladı. Oklarını yağdırıyorlar. Piyadeler çarpışmaya başladığı zaman süvarilere ve atlı okçulara da saldırı emri veriyorum. Ve ben de düşman piyadesinin arasına dalıyorum. Neyse ki gördüğüm kadarıyla askerlerin çoğu ya milis ya da acemi. Sayı üstünlüklerine rağmen eğer bir aksilik olmazsa rahat bir savaş olacak gibi görünüyor. Geri çekilip tekrar saldırıyorlar. Kalkan duvarını aşabilmek için. Ama çok başarılı olamıyorlar. Acemi askerlerin vurduğu vuruşlar zırhımı delmekte başarılı olamıyor. Fakat bu esnada bizim piyadeleri her yönden sıkıştırdılar. Yine de savaş lordları çok iyi dayanıyor. İhtiyarın anlattığı kadar var bu adamlar. Ve tam olarak bu yüzden saflarını değiştirip de düşman tarafına geçen askerler beni korkutuyor. Düşman piyadesi eriyip bittikten sonra bizim piyadelere saldırı emri veriyorum. Ve süvarilere de okçulara saldırmalarını emrediyorum. Daha sonra da bütün birliklere saldırı emri verdim. Kemankeşler de artık güvenle ilerleyebilirler. 1000 kişiye yakın acemi ordusu önümüzde pirinç tanesi gibi savrulup gitti. Düşman okçularının arasında gezerek yakaladığımı indiriyorum. Onlar da kaçmaya başladı zaten. Elimden geldikçe kaçmalarına izin vermiyorum. Bizden de 12 ölü kayıp var. Yaralıları kafaya takmıyorum. Sadece 6 kaçakla savaşı kazandık. Ele geçirdiğim bütün lordları serbest bırakıyorum. Rütbeli olan bütün askerleri esir aldım.
Ve ganimetleri de aldıktan sonra komutanlara giyinmelerini emrettim. Kayıp vermediğim için kuşatmaya güvenle devam edebiliyorum. Son onagerde inşa edildikten sonra hepsine saldırı emri verdim. Elimizden geldiğince savunma aletlerinin hepsini yerle bir ettik ve saldırıya başladık. Fakat şehir garnizonu dışarı hücum ettiği için şehirde pek de bir adam kalmadı. Aslında onlar için büyük bir hata oldu. Bu da benim işime geldi. Yüksek bir yere çıkarak balistanın başına geçen bütün adamları indirmeyi planlıyorum. Şu anda birliklerime en büyük zararı verecek olan şey bu balista. Onun ateşlenmesine engel olmam gerekiyor. Neyse ki benimle beraber kemankeşler de çok iyi çalışıyor. Balistanın başına geçen her adamı indirmeye gayret ediyorum. Arada bir atış yapıyorlar ama zararın neresinden dönersek kârdır derler. Neyse ki bizim adamlar merdivenlerden çıkmaya başladı ve yukarıdaki direnişi ezdiler. Bulunduğum yeri değiştirip adamlara destek vermek için başka bir yere geçtim. Ve görebildiğim bütün askerleri oklamaya başladım. Son okumu da kullandıktan sonra da surlara tırmanmaya karar verdim. Ben surlara çıktığım esnada bizim adamlar zaten her yeri temizlemiş. Bana çok da bir şey kalmamış yani. Arada bir kalkanıma vurarak onları gaza getiriyorum. Onlar da aynı şekilde karşılık veriyor. Ve boşu boşuna koşturmaya gerek yok diye onların gidip şehri temizlemelerini bekliyorum. Komutanları da yanıma çağırdım. Gelen olursa tabii. Arkamdan bir adam gelmiş. Ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani ben onun yerinde olsam beni görünce yolumu değiştirirdim. Son kalan birkaç adamı da indirdikten sonra savaş sona erdi. Benim hanım da biraz sevinmiş gibi görünüyor. Kimseyi öldürememiş ama olsun. Onun gülen yüzü beni mutlu etmeye yetiyor. En azından ölmemiş de. Öyle düşünmek lazım. Düşmanlar sarayda savunma yapmak için hazırlandı. Ben de askerleri gönderdim. Ve böylece Sayronaya da benim sancağım altına girdi. Şehirde biraz durup garnizon toplansın diye bekleyeceğim. Aynı zamanda inşaat çalışmalarına da başlıyorum. Aldığım her şehri enkaz olarak devralıyorum resmen. Buralara kimse bakmamış. Okçuluk yeteneklerim de biraz gelişti. Ve yayları daha iyi kullanarak daha fazla hasar vermeyi öğrendim. Bizim coğrafyayla bir alakası yok ama Marunat'ta bir isyan çıktığını fark ettim. O yüzden oraya doğru gitsem iyi olacak diye düşünüyorum. Zaten Güney İmparatorluğu'nun bizim şehirleri kuşatabilecek gücü olduğunu sanmıyorum. Güney İmparatorluğu'nun tamamında şu anda toplamda 5000 asker var. Bense birkaç şehrim ve kendi birliğim dahil toplamda 2300 askere ev sahipliği yapıyorum. O yüzden rahat davranabilirim diye düşünüyorum. Tabi yolda denk geldiğim lordları saf dışı bırakmaktan da geri durmuyorum. Bu askerler bizim askerlere çerez gibi gelir. O yüzden savaşa başladıktan sonra direkt olarak askerleri hücuma gönderiyorum. Ve kendim cephe gerisinde savaşın bitmesini bekliyorum. Yani her savaşta ben savaşacaksam neden askerler var? Askerler düşmana ulaşır ulaşmaz ölüm yağdırmaya başladılar. Bir anda düşmanların yarısı eridi. Ben de arkada atın heybesinden çayımı kahvemi çıkardım, içmeye koyuldum. Sonunda da Abaltios teslim oldu. Ben de onu serbest bıraktım. Alabildiğim rütbeli askerlerin tamamını esir olarak aldıktan sonra yoluma devam ettim. 628 kişilik bir Güney İmparatorluğu ordusunu fark ediyorum. Ve önce bu orduyu saf dışı bırakmayı planlıyorum. Gördüğüm kadarıyla öyle çok da gelişmiş askerleri yok.
O yüzden benim için problem olmayacak gibi görünüyor. Ben de saldırı emri veriyorum. Yanlışlıkla kılıcımı elimden düşürdüm. Askerlerim bunu görmediği iyi oldu. Kimseye çaktırmadan kılıcı yerden alıp geri atıma bindim. Katafraktlar ve penta şampiyonları gayet iyi çalışıyor gibi. Gece şövalyeleri de öyle. Tehlikeli askerler. Kemankeşlere çok da bir iş kalmıyor yani. Arada küçük kayıplar veriyorum ama o kadar olacak. Ne kadar acemi de olsalar sonuçta sayı üstünlükleri var. Bu savaşta Sofya'da 5 kişi öldürmüş. Bayağı seviniyordur şimdi. Ve düşmanlar kaçmaya başladı. Ben de savaşı kazanmış oldum. Oberon'u da serbest bıraktım. Kurtardığım askerler arasında bir de Penta muhafız subayı olduğunu gördüm. Anladığım kadarıyla diğer medeniyetler de bizim kılıç gücümüzden yararlanmaya başladı. Eğer bu askerlerin sayısı artarsa benim için büyük problem gibi görünüyor. Askerlerin hepsini yanıma aldım. Sonuçta kendi şehirlerimden uzağım. Bir asker bir askerdir diye düşünüyorum. Bu orduyu yok ettikten sonra da 500 kişilik Güney İmparatorluğu ordusuna saldırıyorum. Bu aşamada Güneylilerle ne kadar haşır neşir olursam benim için o kadar iyi. Tanışıp kaynaşmak lazım. Savaş başladıktan sonra herkese saldırı emri verdim. Çalan borazanlardan anlıyorum ki düşmanlar yavaştan topukları yağlamaya başladı. Zaten karşımda çok da dayanabileceklerini düşünmüyordum. Böylelikle bir muharebe daha kazanmış oldum. Bu yenilgiden sonra Güneylilerin benim kaleleri kuşatabileceğini sanmıyorum. Ben de rahat rahat Marunat'ı kuşatırım diye düşünüyorum. Bu arada benim bira imalathanesi çalışmaya devam ediyor. Fakat onlara ham maddeyi depodan almaları gerektiğini söylemeyi unutmuşum. O yüzden şimdiye kadar normalden az kar ettim. Ama şimdiden sonra karım bir hayli artar diye tahmin ediyorum. Beni gören Güneyliler topukları yağlıyor. Ben de onların peşine düşüyorum. Her küçük muharebenin başında saldırı emri veriyorum çünkü kazanacağıma dair en ufak bir kuşkum yok. Şimdilik. Bunu Güney İmparatorluğu'nun savaş yorgunu olmasına borçluyum. Muharebelerde karşıma tecrübeli askerler çıkaramıyorlar. Neredeyse bütün askerleri acemilerden oluşuyor. Bu muharebeyi de kolayca kazandıktan sonra yoluma devam ettim. Tabi ara sıra tecrübe kazanan askerleri terfi ettirmeyi de unutmuyorum. Ve ufak bir taşıma kapasitesi sorunum çıkmaya başladı. Amitatis daha yakın ve yolumun üzerinde. O yüzden Amitatis'e doğru gidiyorum. Maruna tekrar alınmadan yetişebilirsem iyi. Yoksa bu kadar yolu boşuna gelmiş olacağım. Amitatis'e uğradıktan sonra önce hana gidip elimdeki esirleri sattım. Ve handa iş arayan bir gezgine denk geldim. Ama çok da işime yarayacak birisi değil. O yüzden es geçiyorum. Elimdeki ganimetin fazlasını sattıktan sonra biraz sert kereste alıyorum. Ayrıca birlik hızımı düşürmeyecek şekilde yük beygiri ve katır da alıyorum. Birlik hızımı düşüren muhtemelen inekler ve koyunlar. O yüzden onları verdikten sonra yük beygiri veya katır almaya devam ediyorum. Sonra da Rotaya'ya doğru yola koyuluyorum. Rotaya'da bilgine uğradım. Burada mühendislik hakkında eğitim veriyorlar. 15.000 dinar karşılığı bu eğitimi aldım. Ayrıca kendime de güzel bir miğfer satın aldım. Aldığım adam bu kadınlar için diyor. Ama olsun. Ne fark eder?
Benim için önemli olan koruma değeri. Ve artık zırhı da değiştirmenin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Kral olduk. Bu zırhı da artık kalede bir yerde sergilerim. Hatta sergilemekten daha iyisi. Bu zırhı komutanlara giydirebilirim. Namık direkt çöktü benim zırha. Güle güle kullansın, sorun değil. Ejderha sancağını aldım ne de olsa. Ve sonrasında elimde kalan ürünleri satıyorum. Silahları satmaya yanaşmıyorum eritebilmek için. Bulabildiğim sert keresteyi de satın aldıktan sonra yoluma devam ediyorum. Lageta'ya, oradan da Marunat'a geçerim diye düşünüyorum. İstinya bana Varnapol'daki komplo üssü hakkında ısrarcı olmaya devam ediyor. Marunat kuşatmasından sonra belki oraya gidebilirim diye düşünüyorum. Lageta'ya ulaştıktan sonra bir ticaret gerçekleştirdim. Ve bu bölgenin ticareti hakkında da bilgi sahibi oldum. Ticaretten sonra vakit kaybetmeden yoluma devam ettim. Marunat hala bir kuşatma altında değil. Denk geldiğim yerlerden sert kereste toplamaya devam ediyorum. Bulduğum isyancı birliklerinden birine saldırdım. Bunlar böyle haydut gibi bir şey. Şehrin yönetimini ele almışlar. Çok da tecrübeli askerleri olmadığından askerleri gönderiyorum. Yine de 4 kişi kaybettim. 4 kişi benim için sorun değil. Önemli olan şehri alabilmek. Bu esnada Asera ile yaptığımız saldırmazlık anlaşmasının da süresi doldu. Yine de pek bana saldıracaklarını düşünmüyorum. Daha sonra da şehri kuşatmaya koyuldum. Kuşatma kampı kurulduktan sonra vakit kaybetmeden saldırıyı başlatıyorum. Yeni zırhım da üstüme yakışmış. Şimdi tam kral gibi görünüyorum. Komutanları savaşmaya gönderdikten sonra ben de destek verebilmek için duvarların dibine yaklaşıyorum. Bizim adamlar çoktan yukarı çıkıp kıyım yapmaya başladılar bile. Ben de elimden geldiği kadar okla destek vermeye çalışıyorum. Neredeyse attığım her ok düşmanın kafasına gidiyor. Okçuluk yeteneklerimi geliştirebilmiş olmak beni mutlu ediyor. Oku hem daha isabetli gönderiyor hem de daha hızlı kullanıyorum. Bizim askerler direnişi ezmeye başardı ve şehrin içlerine doğru girmeye başladılar. Ben de okum bittikten sonra şehir duvarlarına tırmanmayı düşünüyorum. Artık aşağıda beklememin bir manası kalmadı. Askerler şehrin içlerine doğru hücum ederken ben arkadan izliyorum. Son birkaç düşmanın da kaçmasıyla beraber savaşı kazandık. Yine sarayın içinde savunma kurdular. Ben de askerleri gönderiyorum. Ve burada isyan eden asileri tutsak alıyorum. Ayrıca Batı İmparatorluğundan bazı lordları tutsaklıktan kurtarıyorum. Asker tutsaklarıyla beraber ganimeti de aldıktan sonra tutsakları handa satmaya karar veriyorum. Tabii ki tamamını değil. İsyan etmiş olan lordun kellesini vurmaya karar verdim. Diğer isyancılara ibreti alem olsun diye. Bu krallıkta isyancıların başına neler geldiğini herkes görsün. Bunu yaptığım için dürüst biri olarak tanınmaktan çıktım. Ama hem kendi lordlarıma hem de diğer lordlara isyan etmenin sonucunu göstermem gerekiyordu. Biraz gaddarca ama gerekli bir hamleydi. Şehirde halk için eksik olan binaları inşa etmeye başlıyorum. Bütün inşaları sıraya alıyorum. Ayrıca Sofya bir Batanya Lady'si.
O yüzden Sofya'yı da buraya vali atıyorum. Benim birliğimde olmaması onun için daha iyi. Benim birliğimde olduğu sürece sürekli olarak ölümle yüz yüze kalacak. Burada sıcak odasında rahat bir biçimde oturur diye tahmin ediyorum. O da öyle yapmış zaten. Onunla konuşmaya çalıştığımda bana kızgın olduğunu söyledi.
Too much time has gone by since last you visited.
Son ziyaretinden bu yana çok zaman geçmiş. Şimdiden trip yemeye başladık. Ara sıra gelip ziyaret etsem iyi olacak. Rahatının yerinde olduğunu gördükten sonra da odasından ayrılıyorum. Kendine dikkat et diyor. Kocacım diyor. Ayrılırken dönüp dönüp bakıyorum tabi. Yine geleceğim. Dikkat et kendine. Beni merak etme diyorum. Handa Anet adında iş arayan bir gezgin var. İmparatorluk medeniyetine bağlı. Yaşı da hayli genç. Biraz da vekillikten anlasaydı onu bir vali olarak atayabilirdim. Ama şansını kaybetti. Ve haritanın diğer ucunda da başka bir kentin sahibi olmuş oldum. Güney İmparatorluğundan henüz bir saldırı gelmedi. Demek ki hala kendilerini toplayamıyorlar. O yüzden ben de Varnapol'e doğru yola çıktım. Oradaki şu sığınak sorununa bir göz atarım diye düşünüyorum. Bu esnada Batı İmparatorluğundan Garios bana savaş açtı. Yönümü değiştirip Batı İmparatorluğu'na doğru yöneldim. Batı İmparatorluğu'nun büyük ordularını aramaya koyuldum. Hazır askeri gücüm yerindeyken onlara tek seferde ağır bir darbe vurmayı planlıyorum.
Tell me your name. I always.
Bu esnada Desporion ortalama 350 kişiyle bana saldırıyor. Neyine güvendi anlamadım. Yine de saldırıyı başlatıyorum. Saldırı başladıktan sonra ezici gücümüz nedeniyle bütün askerleri hücuma gönderdim. Ve karşı tarafın askerlerini stratejik davranabilmek için incelemeye koyuldum. Çok da tecrübeli bir asker görmüyorum. Muhtemelen Batılılarla yapılan savaşta beni çok zorlamayacak gibi duruyor. Askerlerin yarısı erimişken ben de biraz gideyim de bacaklarım açılsın diye düşünüyorum. Böylece öne atılıyorum. Savaş lordlarının arasından geçtikten sonra da piyadelerin arasına dalıyorum. Ve durmaksızın kılıcımı sallamaya devam ediyorum. Vuruşlarımın bazıları çok isabetli değil. Bir süredir baltaya alışmıştım. Kılıç elime garip geliyor. Yakalayabildiğim askerlerin kaçmalarına izin vermiyorum. Ve bu muharebeyi de kolay bir şekilde kazanmış oluyoruz. Askerleri terfi ettirdikten sonra Rotaya'yı kuşatmaya karar veriyorum. Çünkü bu şehrin içinde yüklü miktarda param var. Ayrıca gayet güzel bir şehir. Savaşmaya değecek bir şehir. Aseray yeniden bana bir saldırmazlık anlaşması teklif etti. Kabul ettim. Şimdilik Aseray'la herhangi bir problemim yok. Şehirde çok fazla garnizon var. Bu savaşta fazlasıyla kayıp verebilirim. O yüzden yiyeceklerinin tükenmesini beklemeyi planlıyorum. Bu esnada da mühendisliğimi geliştirebilmek için trebüşeler ve kuşatma aletleri inşa ediyorum. Zaten Batılılar bana saldırmaya cüret edemiyor. Şimdilik benim için her şey yolunda gibi. İhtiyar sağ olsun benimle tanıştırdığı askerlerin bana çok yararı dokundu. Bir ara uğrayıp bir teşekkür etmek lazım. Bu esnada bir savaş daha geldi. Kuzey İmparatorluğundan Lukon bana savaş açtı. İmparatorluk amacımı anlamış olmalı. Her biri ardı ardına beni yok etmek için planlar yapıyor.
Trebüşeler inşa edildikten sonra hasar görmesinler diye onları gizliyorum. Şehir savunmalarını indirebilirsem koçbaşıları ve kuşatma kulelerini verimli bir şekilde kullanabilirim. Bu esnada Varnapol çevresindeki üste bana karşı düzenlenen komplo başarılı oldu. Düşmanların komplo gücü vakit geçtikçe artmaya başladı. Son trebüşe inşa edildikten sonra diğer trebüşelere de ateş emri verdim. Ve mancınıkların tamamını indirdikten sonra da saldırıya başladım. Balistalar kuşatma aletlerine zarar verebilecek konumda değil. Onların problem olacağını sanmıyorum. Kuşatma kuleleriyle ve koçbaşıyla birlikte sayılarının da bir önemi kalmıyor. 3 açıdan yardığımız zaman karşılık verebileceklerini sanmıyorum. Okçuluk yeteneklerimi deneyebilmek için uzaklardan ok atışları yapıyorum. Tabi benimki sadece eğlence amaçlı. Yoksa benim askerler bu milisleri halledemeyecek güçte değil. Muhtemelen sadece pentamilis bile getirseydim bu kenti rahatça alabilirdim diye düşünüyorum. Tam suratıma bir ok yedim. Neyse ki yeni aldığım miğfer suratımı da koruyor. Yoksa güzel yüzüme biraz zeval gelebilirdi. Biraz daha ön saflara doğru geçip ok atmaya devam ediyorum. Çok ince gördüğüm arbaletçiyi indirdim. Okçuluk artık benim için spor gibi bir şey oldu. Kuşatma kuleleri duvarlara yanaştığında askerler iki taraftan çıkmaya başladılar. Ayrıca diğer piyadeler de kapıyı kırmayı başardı. Ben de manevi destek olsun diye bir kuşatma kulesinden yukarı doğru çıkmaya başladım. Çıkarken de tezahürat ediyorum tabi. Aşağıda fazlasıyla asker olduğunu görüyorum. O yüzden olabildiğince hızlı bir biçimde aşağı inmeye çalışıyorum ama oradan da adam geliyor. Ortalık bayağı karıştı. Kimin kılıcı kimin cebinde belli değil yani. Yine de kılıcımı umarsızca savurmaya devam ediyorum. Ve ilk bulduğum merdivenden aşağı inmeye koyuldum. Karşıma birkaç adam çıktı. Aceminin birinden bir iki yumruk yedikten sonra onları indirdim. Buraların acemileri de çalışıyor maşallah. Kaçanların arkasından ok atıyorum. Bazen tutturamıyorum. Bu askerler yanımda olduğu sürece benim sırtım yere gelmez gibi görünüyor. Birkaç sene önce biri çıkıp bana bu olacakları anlatsaydı ona mabadımla gülerdim. Ama şimdi bir de olanlara bak. Tarlaları ekip biçmekten şehir kuşatmalarına. Gayet iyi bir yükseliş.